E, tekrar hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
Tebrik ederim Emre'cim. Çok isabetli bir karar.
Emre'cim, Yeliz'cim, ikinizi de tebrik ediyorum. Umarım çok mutlu olursunuz.
Çok teşekkür ederiz halacığım. Özellikle mutluluk temenniniz için. Emin olun, Emre'yi mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Tabii asıl önceliğimiz güzel kızımız Melek olacak.
Ben bir Meleğe bakayım. Melekciğim. Melek, Melek dur. Melekciğim dur, bekle beni lütfen. Melekciğim, ne kadar güzel konuştun öyle. Gurur duyuyorum ben seninle. Demek Yeliz Hanım'la babanın evlenmesini istiyordun. Duygularını böyle dile getirebilmen ne kadar güzel. Hem onlar da senin onayını almış olmaktan çok mutlu oldular. Gördün mü? Susmak yerine içinden geçenleri söylemek ne kadar kolaymış, öyle değil mi Meleğim? İşte mutlu olmak bu kadar kolay Meleğim. Hem anneler sussa da çocuklarını anlar. Hadi Melekciğim içeri geçelim. Herkes senin için geldi. Hem baban da merak etmiştir prensesini. Melek! Melek dur, gitme Melek! Melek bekle beni. Melek dur! Ah be güzelim. Yine niye susuyorsun? Neyin var böyle?
Ha abla ben de sana bakıyordum. Ya benim işlerim bitti çıkıyorum da bekleyeyim mi seni, geliyor musun?
Yok canım, git sen.
Abla bir terslik mi var, ne oluyor?
Ya eve gitmek için davetin bitmesini beklemem gerekiyor. Melek'le ilgilenmem lazım.
Hicran nerede? Niye birlikte gelmediniz?
Sana da merhaba Keriman teyze.
Nasıl geldin sen? Ha, Hicran nerede? Tek başına mı geldin? Biri mi bıraktı? Arabayla mı bıraktılar? Seni takip eden falan oldu mu?
Ya ne bu ahiret sorgusu gibi Keriman teyze, ne oluyor?
Merak ettim kızım. Ha, geç kaldınız. Bu saate kadar nerede kaldınız diye merak ettim, tamam mı? Sokaklar it kopuk dolu.
Bırak sen lafı çevirmeyi de çıkart bakayım ağzındaki baklayı. Ne oldu?
Ne ne oldu ya? Merak ettim diyorum. Anlamıyor musun sen? Merak etmekle suç mu oldu? Soru soruyorum, niye sordu? Soru sormuyorum, niye sormadı?
Teşekkürler.
Çifte kumrular. Sizi böyle mutlu görmek ne güzel. Tebrik ederim. Özellikle Emre'nin mutluluğu gözlerinden okunuyor. Ee, çok güzel bir aile olacağınıza eminim. Ee, baksana.
Ay Serap. Bunlar ne güzel kareler böyle. Bana da göndermen lazım bunları.
Tabii canım. Seve seve.
Ee, izninizle.
Azmine hayranım Yeliz'ciğim. Ama biraz daha çabalaman gerekecek sanırım. Emre senin kadar coşkulu değil galiba. Baksana. Yüzü sirke satıyor.
Emre'nin mizacı böyle canım. O duygularını pek belli edemez. Sevincini de, hüznünü de içinde yaşar. Aslında bugünün en mutlu adamı o. Ama bunu sadece onun en yakınındakiler bilir. Sen nereden bileceksin?
Şu an çok mutlu görünüyor. Gerçekten mutlu olunca duygularını belli edebiliyormuş demek ki. Neyse canım, sen konuklarınla ilgilen. Davetin yıldızı. Fotoğrafları atarım.
Bekliyorum.
Al bakalım tatlım. Fotoğraflara bakıp bakıp iç çekersin artık. Ne de olsa hepsi hatıralarında kalacak.
Meleğin nesi var?
Kalabalıktan bunaldı sanırım. Ben ilgilenirim ama merak etmeyin.